Assalamu aleykum sevgili kardeşlerim. Bu sahneyi hayal et. Kıyamet günü geliyor. Allah'ın huzurunda duruyorsun ve hayatında binlerce namaz kıldığını düşünerek güven içindesin. Ama birdenbire sarsıcı bir vahiy geliyor. Birçok namazın kabul edilmemiş. Neden? Bilmediğin hatalar yüzünden. Salat basit bir ritüel değildir. O, inancımızın temel direği, biz ile yaratıcımız arasındaki kutsal bağdır. Ama bu bağ, bazen farkında olmadan işlediğimiz hatalar yüzünden zayıflayabilir ya da kopabilir. Bugün namazını geçersiz kılabilecek 6 kritik hatayı birlikte inceleyeceğiz. Bunu seni yıldırmak için değil, ibadetini mükemmelleştirmen ve Allah ile bağlantını güçlendirmen için yapıyoruz. Başlamadan önce, bu video sana değer katıyorsa abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Ayrıca faydalanabilecek kişilere de paylaş. Çünkü faydalı bir ilmi paylaşmak sürekli bir sadakadır. Hata 1. Yetersiz veya yanlış abdest almak. Kabul edilen bir namazın ilk kapısı temizliktir. Fakat kaçımız gerçekten bu kapıyı dikkatlice geçiyoruz? Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Namaza kalktığınızda yüzlerinizi ve kollarınızı dirseklerine kadar yıkayın. Başlarınıza meshedin. Ayaklarınızı topuklarına kadar yıkayın. Maide Suresi 5-6. Ancak acelemizle bazı kritik hatalar yapıyoruz. Vücudun bazı kısımlarını unutmak, örneğin parmakların iç kısmını, dirsekleri tam yıkamamak, başın üzerine hafifçe el sürmek, ancak Peygamberimizin sallallahu aleyhi yöntemine uymamak, ayakları yıkarken topukları ihmal etmek, Peygamber Efendimiz, topuklar ateşe yakındır diye özellikle uyarıda bulunmuş, bu genellikle ihmal edilen bölgenin önemini vurgulamıştır. Abdest, namazdan önce basit bir formalite değildir. O, manevi bir temizliktir. Derimize her değen su damlası, günahlarımızı beraberinde götürür. Böyle büyük bir nimeti nasıl ihmal edebiliriz? Hata 2. Namazı aceleyle kılmak. İkinci hata belki de hız ve sabırsızlık zamanımızda en yaygın olanıdır. Namazı aceleyle kılmak. Biri namaz kılarken o kadar hızlı hareket ediyor ki, hareketleri mekanik zıplamalara benziyor mu? Peygamberimiz bu pratiği karganın gagalama hareketine benzetmiştir. Bilinçsiz, gerçek bir bağlılık olmadan kılınan bir namaz. Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Namazlarını gafletle kılanlara yazıklar olsun. Maun Suresi 107, 4-5. Bir an düşün. Önemli bir kişiyle karşılaşsan, konuşmanı hızla bitirir misin? O zaman neden Allah, tüm kralların Rabbi ile bu şekilde davranalım?
Aceleyle kılınan namazın sonuçları çok ciddidir. Konsantrasyon eksikliği ve manevi bağın kaybolması, eksik hareketler ve yanlış pozisyonlar, hızla okunan ve anlaşılmayan dua, namazın özünden, Allah ile iletişimden yoksun kalmak. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bu namazın son namazın olduğunu hayal et. Her hareketi, her kelimeyi imanının son şehadeti olarak hisset. Özellikle secdede zamanını al, çünkü Allah'a en yakın olduğun an budur. Hata 3, huşu, konsantrasyon eksikliği. Üçüncü hata, aceleyle bağlantılı olarak huşu eksikliği. Bu, namazda derin bir konsantrasyon ve alçak gönüllülüktür. Ayakta duruyorsun, Al-Fatiha'yı okurken ama zihnin başka yerlerde. Vücudun namazda ama kalbin başka bir yerde. İşini, ne yiyeceğini, telefonundaki mesajları düşünüyorsun. Şeytan, seni namaz kılmaktan alıkoyamayacağını biliyor, bu yüzden daha ince bir strateji kullanıyor. Namazının özünü boşaltmak. Sadece Allahu Akbar dediğinde, zihninde aniden beliren düşünceler, anılar, kaygılar seni meşgul ediyor. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. İnsan, namazında sadece ne kadar farkındaysa o kadarını elde eder. Eğer namazının çoğu zaman zihnin dağınıksa, gerçekte ne kadar kabul edilir? Huşuyu yeniden kazanmak için şu yöntemleri deneyebilirsin. Namaza başlamadan önce kalbini birkaç dakika derin bir tevazu ile hazırlayın. Okuduğun her kelimenin anlamını öğren, secdeye bak. Çünkü bu, Allah'a en yakın olduğun yerdir. Kendini Allah'ın huzurunda hayal et. Çünkü bu gerçekte senin durumundur. Sessiz bir yer bul ve dikkat dağıtıcı faktörleri azalt. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah onları kendi nefislerini unutturmuştur. Haşr Suresi 59-19 diye hatırlatıyor. Hata 4. Al-Fatiha'yı yanlış okumak. Dördüncü hata, her namazda okuduğumuz Al-Fatiha'yı yanlış okumaktır. Allah Al-Fatiha'yı tekrarlanan 7 ayet, Hicr Suresi 15-87 olarak nitelendiriyor ve bu ayetin özel önemini vurguluyor. Ancak kaçımız her kelimeyi doğru okuyoruz? Arapçadaki küçük bir telaffuz hatası bir kelimenin anlamını tamamen değiştirebilir. Örneğin, Sirat ve Sira arasındaki fark, yol kavramını değiştirir. Malik ve Maliki'yi doğru okumamak, Allah'ı yanlış tanımlar. Al-Dallin kelimesini yanlış okumak, mesajı tamamen bozabilir. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kim, kitabın annesi, Al-Fatiha olmayan bir namaz kılarsa, namazı eksiktir.
Ve bu okuma yanlışsa, anlamı değiştirecek kadar hatalıysa namazımız ne olur? Okumayı geliştirmek için düzenli olarak nitelikli hatipleri dinle. Her kelimeyi dikkatle oku. Yıllardır Al-Fatiha'yı okusan da hatalarını düzeltmesi için bilgili birine danış. Yavaşça ve bilinçli olarak oku. Hata 5. Namazı geçerken bir makale hakkında tartışmak, sonra yapacağım. Kaç kez bu kelimeleri söyledik ya da düşündük? Ezan okundu ama çok meşgulüz. İşimizle, dersle, eğlencelerle, sosyal medyayla. Allah, namaz, müminler için belirli vakitlere bir farzdır. Nisa suresi 403 buyuruyor. Bunlar rastgele zamanlar değildir. Günümüzü Allah'ı hatırlayarak yapılandırırlar, ruhani molalar gibi. Ancak hep bir bahanemiz vardır. Peygamberimiz, Allah'ın en sevdiği iş namazın zamanında kılınmasıdır, dedi. Eğer Allah'ın en sevdiği şeyse, bunu ihmal etmek ne kadar büyük bir günahtır. Namazı erteleme alışkanlığını yenmek için, namazı Allah'la kutsal bir randevu olarak kabul et. Namaz saatlerini planlı bir şekilde düzenle. Hatırlatıcılar kur ve programını namazlara göre ayarla. Başarıların bu dünyada ve ahirette Allah ile ilişkinle doğru orantılıdır. Bir gün gelecek, artık namazı erteleme değil, Allah'a yakınlaşmak için son anı erteleyeceksin. Hata 6. Cemaat namazında. İmamdan önce hareket etmek 6. hata. Özellikle cemaat namazıyla ilgilidir. İmamdan önce hareket etmek. Cemaatle namaz, kalplerin ve bedenlerin uyum içinde hareket ettiği bir manevi senfoni gibidir. İmam, bu senfoninin orkestra şefidir. Eğer hareketlerini ondan önce yaparsak, bu uyumu bozarız. Peygamberimiz, bu pratiğe karşı sert bir şekilde uyarıda bulunmuş ve şöyle demiştir. Kim imamdan önce başını kaldırırsa, Allah'ın o başını eşek başına çevirmesinden korkmaz mı? Bu hatalar bizi yıldırmak için değil, ibadetimizi mükemmelleştirmemiz için belirtilmiştir. Peygamberimiz şöyle demiştir. Beni namaz kılarken gördüğünüz gibi kılın. Kıyamet günü geldiğinde kıldığın her namaz senin için bir şahit olacak. O gün hangi şahitlere sahip olmak istersin? Bu dua ile bitiriyorum. Ey Allah'ım, namazlarımızı kalplerimize bir ışık, hayatlarımıza bir huzur ve kıyamet gününde bize bir şefaat kaynağı yap. Bize sebat, alçak gönüllülük ve sürekli ibadet nasip et. Amin. Eğer bu video sana faydalı olduysa, yorum yapmayı, sevdiklerinle paylaşmayı ve daha fazla hatırlatma için abone olmayı unutma. Allah hepimizden kabul etsin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.